Çetin Beyler nasıl?
İyi, iyi.
Rezan teyze biliyor musun benim babamı işten çıkarttılar.
Heh.
Bütün gece ağladı.
Aa.
Hı.
Yok canım işte. Ay, ay, çok özür dilerim Fırat. Ay camı düşmüş galiba.
Of, kırılmış ya.
Ay kusura bakma ya.
Önemli değil ya. Bu babam çocukken kullanmış. Ben de kullandım işte, çocuğuma kalır diye düşündüm ama neyse önemli değil ya.
Çok özür dilerim.
Vallahi Razi ellerine sağlık. Yemek muhteşem olmuş ya. Muhteşem olmuş vallahi.
Ay, pardon ya. Tabii sabah erken kalktık. Yarın da iş var. Böyle.
Ben gideyim o zaman ya.
Ay yok canım, onun için demedim ben de. Tabii yolcu yolunda gerek, sen de işin vardır.
Aynen.
Biz tutmayalım seni.
Aynen ben gideyim.
Ya öyle işte.
Daha da nasılsınız?
Roma tatili nasıl geçti?
Ne olsun hayatım, geze geze bir hal olduk.
Bak bak bana laf sokuyor ya. Dediği lafa bak ya.
Ne yapayım hayatım, gittik gezmeye, bütün gün otelde yattı.
Ne yapacaksın? Tatil değil mi adı ya? Tatilde ne yapacaksın? Yatıp dinleneceksin.
Evinde yat, evinde. Biz oraya gezmeye gittik.
Ya 2 gün gezdik, bir günde otelde yatayım dedim ha. Dediği lafa bak ya.
Bütün Roma'yı tek başıma gezdim de eşinle gittin göya.
Vay şansa bak arkadaş ya. Sifon da bozuk. Bu da bana bakıyor böyle ya. Yandım yandım. Ne yapacağım lan ben? Enişte ben kalkayım uçağa yetişeceğim daha.
Yok yeğenim, kahve içmeden seni bırakmam hiçbir yere.
Yahu uçağı içtik.
Yahu yengen kahve yapıyor evladım, dur 2 dakika ya.
Uçak kaçarsa?
Ya uçak kaçmaz, İstanbul trafik yoktur bu saat, açıktır her yer ya. Gülşen teyze, senin karnında bebek mi var? Karnın kocaman ya bak. Anne değil mi? Karnı kocaman.
Yok çocuğum yok. <laughs> Çocuk işte.
Ama kocaman.
Var ya kaynananız seviyormuş. Benim ıspanağım çok meşhurdur. Getir. Daha koyayım mı? Heh.
Yok yok sağ ol.
Ben çok severim.
Hadi afiyet olsun. Çok güzel yaparım ben bunu.
Teşekkürler.
Nasıl Fırat, beğendin mi?
Çok güzel.
Afiyet olsun. Daha var. Bir sürü yaptım. Ay çok teşekkür ederim Şükran.
Afiyet olsun canım.
Ay ne sakarım kız. Hay Allah, çıkar mı ki lekesi?
Vallahi inşallah çıkar, sileceğiz ama pek zannetmiyorum ya. Zor gibi. Bakalım.
Heh, getir bakayım tabağına. Çek şu çatalını.
Teyze çok doydum ya.
Aa doydum yok. Ölümü gör bak. Senin için yaptım ben yavrum.
Ay teyze.
Bunları bitir. Tatlı da var bak. Heh. Hadi çocuğum.
Melih'le beraber gittik işte Sıla. Yani film okey, aksiyon falan güzel de bir şey eksikti ama. Yani sen anlat.
Valla bak ikinci yarı bence daha iyiydi. İkinci yarıda ben bir ara en başında filmden çıkasım geldi. Sonra kaldım yani filmde bir şekilde. Yani okey.
Evet.
6.1. Gültekin amca, sen kendine bir tane ayakkabı alsana.
Hı. Ne ya, ne ayakkabısı?
Benim babam diyor ki senin çok paran varmış ama kendine ayakkabı almıyormuşsun. Delik ayakkabıyla geziyormuşsun. Kışın o delik ayakkabıyla gezersen hasta olursun, içine yağmur suyu girer. Bence kendine ayakkabı al Gültekin amca.
Ya. Bu da bizim oğlan.
Gültekin amca, benim babam diyor ki Gültekin amca neler yaptı gençliğinde var ya.
Hı.
Bir dakika. Gülme Gültekin amca.
Gül ya. Gül Tekin.
Gülme gül.
Bak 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 bak, laf söylüyor, laf sokuyor, bana bak ya. Bana bak mı?
Hayır hayatım, gezmeye git.
Bir daha sana bana bak dedim.
Bana bak.
Raziye ellerine sağlık, çok güzel olmuştu her şey.
Afiyet olsun. Biz de tabii sabah erken kalkıyoruz.
Aynen aynen, ben de. Ben de. <laughs> İşte bir şey oldu.
Serdar geçti. Bir şey Allah. Bravo.
Bravo, çok iyi.
Bak kaynananız seviyormuş. Benim ıspanağım çok...
Spam.
Heh, getir bakayım tabağını.
Teyze çok yoruldum artık ya.
Yoruldun mu? <laughs>